Merhaba. Evet. Her zaman e, olduğu gibi yine yeni bir videodan selam, sevgi. Evet, kartımı tutuyorum. Çünkü arkadaşlar diyor ki ya abi sana nereden ulaşacağız biz diyor. Arkadaşlar ben hafta içi on dört otuzda akşam yirmi bir yirmi iki arası, bazen yirmi üçe kadar çalışıyorum. Telefon numaram bu. Ee, ona göre ararsanız gündüz, gün içerisinde on dört otuzdan sonra ararsanız ulaşabilirsiniz. Ee, ne yapıyormuşum ben burada? PlayStation, Joystick, T V, anakartı, chipset, BIOS'la yazılımlarıyla da uğraşıyorum. Evet, bugün yine e, il dışından gelen bir zavallı e, P S dört ile uğraşıyorum. Neden zavallı dediğimi şimdi anlatacağım size. Evet, P S dördümüz geldi. Ee, şöyle göstereyim ben size. Buraya kadar bir sorun yok. Yani her şey sökülmüş. Ben sökmeden önce göstermek isterdim ama şimdi şu parçamız var. O anakartın üstüne koyduğum, hani diğer videoları koyuyorum. Bunu kıstıran mandal yok. Vidalar yok. Yani buraya bu şekilde bu konmuş. Şuraya bir tane iki tane vida atmışlar. Sonra e, yani sanki böyle yine bir çamur var içerisinde. Ya arkadaşlar ben anlamıyorum. Ya milletin parası bol. Yani ya da bunları böyle çok önemsemiyorlar mı? Ya arkadaşlar şu elimde tuttuğum power bin lira ya. Yani sadece power'dan bahsediyorum size. Adamlar böyle bunları oyuncak gibi, yani tamam bu bir zevk cihazı, eğlence cihazı ama hani bu kadar da olmaz ki ya. Yani bir yere gidiyor, işte o parçasını eksik takıyor, bilmem ne yapıyor falan filan. Bir de işin ilginç tarafı, şimdi adama götürüyorlar. Adamlar diyor ki işte ne bileyim H D M I soket yapacak. İşte H D M I sokete diyor ki işte yüz liraya yaparım, elli liraya yaparım. Ya arkadaş bir işin bir oluru vardır. Yani tamam para kazanıyor herkes. Kazanmak zorunda zaten işini götürmek için ama yapmış olun, yapmış olunan ticaretin işin de bir e, gerekli bir ahlakı var ya. Yani bu şimdi bu şuradaki soketin fiyatı zaten iki yüz üç yüz lira. Yani neyse. E bunlar kalite kalite değişiyor. Bunu müşteri bilmiyor. İşte bunda bir A kalite, iki işte altın alaşımı düşük olanı var, yüksek olanı var. E, yerine tam olmayan replikası var falan filan. E, oraya koyuyorlar işte Çin malı. E, getirmiş Çin'den en ucuz fiyattan, işte ne bileyim getirmiş elli liraya satıyor, e, yüz elli liraya. E, işte ustaya götürüyor, elli lirada ben alırım usta, iki yüz lira. Ondan sonra sizin beş bin liralık makineniz ne oluyor? Bakalım şimdi.
Gördünüz mü arkadaşlar? Ben bunu daha yeni söktüm. Ee, şu anki durumu e, şu soketin monta, monte edilmeye yapılmaya çalışılan kenarları. Hunharca oradan soket sökülmüş. Yani zorlanarak. Normalde hani yanındaki diğer sokete bakıyoruz. Ayakları ne kadar düzgün. Fabrika montajı. Ama şuradaki kenardaki boşlukları görebiliyor musunuz? Yani ben mikroskopta göstermek istedim ki biraz daha yakınlaştırayım size. Yani şimdi işçilik var, işçilik var. E şimdi profesör muayenesi bilmem kaç lira. Acemi doktor muayenesi bilmem kaç lira. Siz acemi doktora götürdüğünüz zaman ne oluyor? Bir doktora daha gidiyorsunuz. Bir doktora daha gidiyorsunuz. Ona inanmıyorsunuz. O da çözemiyor. Bir doktora, sonra da profesöre gidiyorsunuz. Ne oluyor? üç çarpı doktor artı profesör masrafınız işte bir ise beş oluyor gibi yani. Bazı şeylere baştan dikkat edip araştırın. Ya bu işi illa ben dört dörtlük yapıyorum, sekiz dörtlük yapıyorum diye bir iddiada da bulunmuyorum ben. Sadece sizi uyarmaya çalışıyorum. Türkiye'deki tüm PlayStation'da tüm anakartları benim tamir edebilme şansım yok zaten. Yani insanlar bunları yapacaklar işte, e, ne bileyim hani hem işlerini yürütecekler hem e, şey yapacaklar. Sağ olsun birçok müşterim YouTube'dan beni arıyor, buraya geliyorlar, işte konuşuyoruz, sohbet ediyorlar. E, yani niye geliyorlar? Adam geldiği zaman diyor ki ya abi ben güvenecek yer bulamıyorum. Yani sizi en yakın size diyor kendimi güvende hissedebileceğim şekilde diyor. Ya memlekette adam mı kalmadı kardeşim? Yani e, güvenecek tabii ki insanlar var. Tabii ki bu işi e, layıkıyla yapacak insanlar var. Ben her zaman ne diyorum? Hani işi layıkıyla yapan, bu işle uğraşan kişilere götürün. Ben burada övünmeye çalışmıyorum. İşte benim mikroskopum var. İşte ne bileyim bilmem e, gözle bakılanı var. Efendime söyleyeyim güç kaynaklarım şu fiyat bu fiyat. E tabii ki bunların bir maliyeti var. Yani siz şimdi e, evinizde bir PlayStation'ı açtınız. Atıyorum beş sene kullandınız. Fan tozlandı. Bugün bir arkadaş aradı beni. İşte abi söktüm lazeri bozuldu dedi. E ne oldu şimdi? Söktün sen işte iki yüz liradan üç yüz liradan kaçtın. İşte ne bileyim beş yüz liralık oldun, bin liralık oldun. Yani bu iş böyle arkadaşlar. Yani işi içini yapmayı... Siz evde buzdolabı söküyor musunuz? İşte ne bileyim kombiyi söküyor musunuz sürekli ya? Yani böyle bir durum var. Şimdi YouTube tamircileri var. YouTube'dan böyle bakarak işte ben tamir ederim, şöyle yaparım, böyle yaparım diyenler var. Bilmiyorum, ben anlamadım bu işten bir şey ama ben yine doğru bildiğim yoldan ilerlemeye devam ediyorum. Şimdi size şunu göstereyim. Bakın buradaki ayaklar nasıl olmuş. Bakırlar dışarı çıkmış. Şuradan göstereyim. Şuradan.
Neden çıkmış? Elindeki havya Ulus'tan, Kızılay'dan beş liraya alınmış. İşte bilmem nereden, internetten elli liraya alınmış, yirmi liraya alınmış. E S D koruması olmayan, elektrostatik yani koruma olmayan, yüksek voltaj koruması olmayan havyayla burada mikro parçalara lehim yapmaya çalışmış arkadaş. Şimdi bakalım ne yapmış. Bir. Şöyle görelim. Ne oluyor bu? Böyle. Şöyle bakayım. Tam oturtamadım. Gördünüz mü? Bu yamuluyor. Bu yanındaki bunların bakın hepsi zıngıldıyor. Yani bu ağzınıza diş yaptırdınız, implant yaptırdınız, implantlar sallanıyor gibi düşünün. Bunlar buraya oturmamış. Oturtmaya çalışmış, çok uğraşmış, üstünden baskı yapmış, bilmem ne yapmış. Herhalde iş yerinde onu yapıştıracak madde, kimyasal maddesi bile elinde mevcut değilmiş. Sonra arkaya bakalım ne olmuş. Buraya geldik. Burada bir lehim yapılmış. Burada bir lehim yapılmış. Şuranın haline bakın. İşler acısı. Yani. Sonra bu cihazı e, benden toplamamı istiyorlar. İşte yapalım diyorlar. Yaparken aman ucuza yapalım diyorlar. Şimdi siz e, bu cihazı yaptıramazsanız ne yapacaksınız? Çöpe atacaksınız. Bu cihazın fiyatı kaç lira? Araştıranlar bilir. PlayStation oynayanlar bilir. Şu anda beş bin lira bandında. Siz beş bin lirayı cebinizden çıkarıp çöpe atar mısınız? Biraz zor. Makineye atar mısınız? E, atıyorsunuz işte. Yani onun için e, götürdüğümüz yerlere, yaptırdığımız işçiliklere dikkat etmekte fayda var. Bakın buralara kalıntılar gelmiş. Tamam, olabilir ama temizlenmesi gerekiyor yapıldıktan sonra işlemlerin. E, buradaki parçaların, ilgili parçaların hepsinin ölçülmesi lazım. Voltajlar düzgün mü? İşte H D M I entegrede bir sıkıntı var mı? Bu entegremizde bir sıkıntı var mı? Ee, arkasındaki donelerde, arkasındaki parçalarda, çıkış girişlerde bir arıza var mı? Ona bakılması lazım. Sonra işi birken bin yapıyoruz. Yani olay o. Onu anlatmaya çalışıyorum. Şimdi e, bununla ilgili çok videolarım var. PlayStation'la ilgili çok videolarım var sitede. Yine ben geldikçe böyle gördükçe sizi uyarmak adına. Hani bana iş gönderin bilmem ne şu bu yapın falan demiyorum bakın. Yani o şekilde bir şeyim yok benim. Dileğim şeyim yok. Yani e, beğeniyorsanız, e, istiyorsanız hani e, baktıralım bu usta yapar diyorsanız getirebilirsiniz. Size kalmış bir şey. Hani ben kimseye zorla bir şey e, enjekte etmeye çalışmıyorum yani şimdi doğrusu. Şimdi PlayStation'ımız nasıl çalışıyor? E, buradaki soket, yani şurada göstereyim, iğrenç monte edilmiş bir soket. Hatta soketin bu iç kısmında da bir sıkıntı var. E, bir yerden çıkma bir soket alınmış. Başka bir yerden alınmış bu soket.
E, bunun içine takılmış. O soketin bir pininde de yaralanma var. Hani onu buradan kaldırsam da size gösteremem. Çünkü mikroskop o şekilde göstermiyor. E, yurt dışında üç D'lerini yapmışlar. Bunun ağzına ağızlık takıyorsunuz üç D'li ama adamlar bir mercek koymuşlar. Yaklaşık yedi sekiz bin lira para istiyorlar. Sadece şunun altı üç yüz altmış derece dönebilen, tüm yerleri gösterebilen bir merceğe e, o paraları istiyorlar. Zaten bunlar da artık iyice pahalı fiyatlar olmaya başladı. Efendim şimdi H D M I soketimiz bozulursa ne olur? H D M I'den görüntü gelmez. H D M I soketimiz eğer arızalının yerine, bozuk olan soketin yerine yeni soketi taktınız. Yine görüntü gelmiyorsa yüzde elli arızamız burada olabilir. Eğer burada bunu değiştirdik, arızamız burada devam etmiyor ise bunun arkasındaki mikro dirençlerde, beslemelerde, şu minnacık olan parçalarda herhangi birinde veya birkaçında sorun olabilir. Önemli olan bunları sırasıyla tespit edip çözebilmek. Diyelim ki burası da tamam, her şey tamam. Sonra nereye geliyor bu yol? Buradan çıkan yollar, şuradan çıkan yollar işlemcimize gelir. İşlemcimizde sıkıntı olma ihtimali yüksektir. İşlemcideki gelen verileri buradan ses ve görüntüye çevirerek bin seksen piksel olarak size H D M I entegremiz aktarabiliyor. Evet, şimdi bunun arızalanması durumunda ne olabilir? Bunu kısa devre ettirirseniz şuradaki soketin içi kırılıp arkaya itildiği zaman o parçaların, soketlerin, e, uçları birbirine değdiği zaman ne olur? E, kısa devre olur. Kısa devre neticesinde ne olur? Arkasındaki, e, entegremiz, yani şu gösterdiğim parça yanar. Bu parça pahalı bir parça mıdır? Evet, biraz pahalıdır. Bu soketin değişimi, arkasından, e, bu H D M I entegresinin değişimiyle beraber masrafımız, e, işte üç ise beş olur, beş ise yedi olur gibi işçilik eklenecek. İşte malzeme fiyatı, onun montaj bedeli, işte termal macun yenileme, işte makinenin temizlenmesi, toplanması vesaire derken, e, bir hayli, e, yüksek olabiliyor bazen fiyatlar ama hani değer oran ilişkisi, makinenize değeceğini düşünüyorsanız hiçbir yere oynatmadan götürürsünüz. E, düzgün bir yer bulursunuz. E, Türkiye genelinde birçok servis var. İyi yaptığınıza inanacağınız birine, donanımı olan birine götürürsünüz. Orada tespitini, arızasını, tamirini yaptırırsınız. Sonra alıp gönül rahatlığıyla kullanmaya devam edersiniz. Evet, bu videodan da şimdilik sizlere Allah'a ısmarladık diyorum. Yine her zaman söylediğim gibi play laptop nokta net benim, e, Kendi sitem, orada makalelerim de var. Bu konularla PlayStation'la ilgili yazdığım. Benim buraya geldikleri zaman şaşırıyorlar. Abi sen ne tamir ediyorsun başka diyor. Ben kol tamir ediyorum. PlayStation beş tamir ediyorum. PlayStation dört Slim tamir ediyorum. Sonra PlayStation üç Fat kasa tamir ediyorum. PlayStation üç Slim kasa. Ee, Xbox hariç Xbox tamiriyle uğraşmıyorum. Çok talep var ama uğraşmak istemiyorum. Çünkü o da ayrı bir yatırım gerektiriyor. Bununla beraber televizyon anakartı, e, bilgisayar, e, laptop anakartı, bunları tamir ediyorum. Yani ufak tefek işlerle benim çok işim olmuyor. Yani ufak tefek derken nedir ufak tefek iş? İşte e, şeyle işim olmuyor mesela. Hard disk değişim bilmem ne. Hani o tarz işler bana çok gelen işler değil. Bana genelde böyle arıza tamiri geliyor. E, elimden geldiğince de gelen arkadaşların hepsine hemen hemen yardımcı olmaya çalışıyorum. Bir işte olacağı varsa olur, olmayacaksa olmaz diye her zaman söylüyorum. Evet, yeni bir videoya kadar Play Bilgisayar'dan e, sevgiler, saygılar. Görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık.